Dünyanın en zeki ve duygusal hayvanlarından biri fildir. Yaşamları güçlü bir sosyal düzene dayanır. Sürüler genellikle dişilerden ve yavrularından oluşur, grubun lideri ise yaşça en büyük dişidir. Bu lider, su kaynaklarını ve güvenli yolları hatırlayarak sürüyü yönlendirir. Erkek ergenlik çağına gelince sürüden ayrılır ve tek başına ya da başka erkeklerle küçük gruplar halinde yaşar. Fillerin hafızası çok güçlüdür. Yıllar önce gördükleri bir yeri, bir fili veya bir insanı hatırlayabilirler. Bu özellik özellikle kurak dönemlerde su bulmalarını sağlar. Aynı zamanda ölen bir fil için yas tuttukları da bilinir, kemiklerine dokunarak onu hatırladıkları görülmüştür. Üreme dönemlerinde erkek Musth denilen bir döneme girer. Bu sırada çok daha saldırgan hale gelir ve dişiler için birbirleriyle kavga ederler. Dişiler genellikle en güçlü erkeği seçer. En uzun süre gebelik süresine sahip olan canlı fildir. Bu süre yaklaşık yirmi iki ay sürer. Ve sadece seste değil, titreşimlerle de iletişim kurar. İnsanların duyamadığı düşük frekanslı sesleri kilometrelerce uzaktan algılayabilirler. Hortumlarını birbirine dolayarak sevgilerini gösterir, yavrularını sakinleştirmek için dokunarak iletişim kurarlar. Yeni doğan neredeyse kör olur ve annelerine tamamen bağımlıdır. Sürüdeki diğer dişiler de yavrularla ilgilenir. Bu davranış sürüde dayanışmayı güçlendirir. Vahşi doğada günde sadece birkaç saat uyur, genellikle ayakta uyurlar. Kendilerini güvende hissederlerse yere uzanırlar. Kavgalar sadece üreme zamanı olmaz, bazen su kaynakları ya da sürü yönü konusunda da anlaşmazlık çıkar. Ancak genelde ölümle sonuçlanmaz, çünkü sosyal dengeyi korumaya çalışır. Doğada ekosistemin dengesinde çok önemli bir yere sahiptir. Geçtikleri yerlerde yeni yollar açar, dışkılarıyla tohum yayarak bitkilerin çoğalmasını sağlarlar. Bu yüzden onlara doğanın bahçıvanları da denir. Hem zeki hem de duygusal canlılardır. Sevinç, üzüntü, merak ve şefkat gibi duygular gösterirler. Bu özellikleriyle hayvanlar dünyasının en özel üyelerindendir.